Agalarım herkese selamın aleyküm. İlk öncelikle ben Struz. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere önemli bilgiler vereceğim. Çin betası, açık Çin betası hakkında, buralara nasıl giriş yapabileceğiniz hakkında bilgiler vereceğim. Çünkü galiba olası şekilde davetler kapanmış olabilir. Ben bir kişiye davet yolladım ve hala giriş yapamıyorlar. Çekiliş bitmedi. Evet, çünkü davetin açılmasını bekliyoruz. Belki bir ihtimal davet açılabilir diye bekliyoruz. Kapatmadık hala. Ee, Discord kanalımız zaten mevcut. Buralardan bilgi veriyoruz. Ama Discord kanalımızda hala altmış kişi var. İnşallah büyümeye devam eder. Şu an inşallah sizde oyun yüklüdür. Herkes oyunu indirmeye çalışsın. Android kardeşlerim, oyunu indirmeye çalışın. Çünkü açık Çin betası çıktığı zaman daha rahat giriş yapabilirsiniz. Zaten bu kanaldan çok kolay bir şekilde hemen Çin kimliklerini e, paylaşacağız. O yüzden sakın silmeyin oyunu. Ya kardeşim başlarım amına koyayım deyip de silmeyin kanka, sizden ricam. Oyunu silerseniz yüksek ihtimal bir daha yükleyemeyebilirsiniz. Çünkü açık Çin betasında yüksek ihtimal zorlaşacak. <coughs> Ve sadece yüksek ihtimal bizden Çin kimliği isteyecek. Bu arada bir soru daha gelmiş. Abi cihazım kaç F P S alır? Arkadaşlar çoğu cihaz Standoff ikide kaç F P S alıyorsa burada da o F P S'i alacaktır. Eminim buna bu arada. E, çünkü ben mesela Standoff ikide yüz yirmi alıyordum. Burada da yüz yirmi alıyorum. Mesela çoğu amiral gemisi e, ve çoğu Poco, Xiaomi, ne bileyim e, Samsung'larda çok emin değilim ama S, S serisi yüksek ihtimal e, yüz yirmi alır. Poco, Poco serisi altıdan sonra, aynen altıdan sonra yüz yirmi alabilir. Haberiniz olsun. Xiaomi çok bilmiyorum. F altı serisi de komple zaten yüz yirmi alıyor biliyorsunuz ki. Ee, iPhone'lara gelince kanka, iPhone'larda çok bilgim yok ama yüksek ihtimal ya Pro Max'ler yüz yirmi alır yine. Ya da sadece yani bilmiyorum on iki, on bir bunlar yüksek ihtimal zaten altmış verir. Ama iPhone'lar hakkında çok bilgim yok. iPad'ler zaten yine mesela altı, iPad altı falan bunlar yine zaten altmış falan verecek. Çok bir şey beklemezseniz, e, üzülmezsiniz yüksek ihtimal. O yüzden şimdiden hazırlayın. Ama Android'ler tabii ki her zaman gibi kazandılar bu oyunu da. Çünkü yüz yirmi F P S oynayacaklar. Ee, şimdi konuya gelecek olursam, evet davetler kapandı. Yüksek ihtimal kapandı. Çünkü benim giremeyen zibilyon tane arkadaşım var ve hala giriş yapamıyorlar. Yani sabah saat beşte deniyoruz ama giriş maalesef yapamıyorlar. Bu arada beni takip etmiyorsan şu an bir takip edersen çok sevinirim. İzliyorum seni. Teşekkürler.
Ee, açık Çin betasında zaten bu hesaplar kapanacak ve açık Çin betasında oynadığımız hesapları globale çekebileceğiz. Çünkü Wild Rift'te de e, biliyorsunuz ki Çin'de çıktığında oynamaya başlayabilmiştik ve biz bu hesapları e, globale çekebilmiştik. Yani Türkiye'ye çekebilmiştik. O yüzden e, Çin betasına katılmayı unutmayın. Oyununuzu lütfen silmeyin ve bunlardan haberdar olmak istiyorsanız aşağıda e, linkini bıraktım. Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Bu arada şimdi diyecekler ya çekiliş ne falan filan. Arkadaşlar maalesef elimden gelen bir şey yok. Bakın kaç gündür beş altı tane insanı oyuna sokmaya çalışıyoruz. Görüntülü aramada sabaha kadar ve sokamıyoruz. Hani yani bu yalan değil, istiyorsanız ben bizzat ses kayıtlarıyla getireyim. Ama adamlar oyuna giremiyor. Davet attığımız adamlar oyuna giremiyor. Ama çekiliş bitmedi. Yüksek ihtimal belki davet açılabilir, belki açılmayabilir, bilmiyorum. Ama Çin betasında sizlere cidden çok yardımcı olacağım. O yüzden beni bir takip edersen çok sevinirim. Sizlere ciddi anlamda böyle beş altı yüz sayfalık Çin kimlikleri hazırladık ve bunların hiçbirisi kullanılmamış Çin kimlikleri. Bu yüzden <coughs> hiç problem olmadan size oyuna sokabileceğimizi düşünüyoruz. Bunun için sadece Discord kanalına gelmeniz yetiyor. Bu arada beni zaten takip ediyorsun. Teşekkür ederim takip edin için. Discord kanalına gelmeniz zaten yeterli beyler. Şimdi diğer konu size bahsetmek istediğim, şu an beta'ya katılmış dostlarım. Sakın Türk bayrağı ile ilgili bir yorum veyahut da isim, bayrak falan koymayın. Çünkü ban yedirebiliyor. Yani farklı bir ülkede olduğunuzu belli etmeyin. Çinler gibi takılın. Bu arada beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz babuş.